Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yine challenge bir PUBG oyunu oynayacağız. İlk challenge'ımız şeydi arkadaşlar. Skibidi tuvalet lootlarıyla win alacaktık. Alamadık. Bugün ise haritaya vallahi hiç bakmadım. Gözüm kapalı. Atladığım yerin lootuyla win alacağım. Atladığım yerin yakınlarındaki evlerle loot alacağım. Belki de etkinlik alanına atlarım. Kameramı açamayacağım ama gerçekten söz veriyorum. Yemin ederim gözüm kapalı olacak. Şu görünümden çıktığım anda gözümü kapatacağım. Haydi Freddy, yan şunları oğlum. Evet. Uçak göründüğü anda gözümü kapatıyorum. Kapattım. Dur arkadaşlar, atlama tuşu nerede bir ona bakacağım. Atlama tuşu geldi mi? Gelmedi daha. Atlama tuşu gelsin. Geldi. Şimdi gözümü kapattım. Atlama tuşunu elimle basacağım. Nereye atlasam? Bu arada arkadaşlar, bak, like sayısı söylemiyorum bugün. Olabildiğince fazla like atın. Lütfen. Kanalımızı büyütelim. Atladım, şuraya doğru gidiyorum. Tabii siz görüyorsunuz. Ben göremiyorum. Gerçekten bakmıyorum. Paraşüt açıldığında gözümü açabilirim. O yüzden iyi dinlemem lazım. Susuyorum. Evet, hala açılmadı. Şimdi açıldı. Gözümü açtım. Ve nereye atlamışım? Ah be, Sukul'un yakınına atlamışım. Arkadaşlar, bu evlerin loot'u ile win alacağız. Bu kadar. Toplamam kapalıydı arkadaşlar. Açayım. Topla oğlum, ne buluyorsan Arda topla. Arbalet bile toplayacağım şu anda. Oha, arbaletin dürbünü böyle miymiş? Hiç almıyordum ki, bilmem. Uzi'yi kaptım. <clears throat> Evet, şuraya geldim. Güzel çanta 5 762 556 diyecektim. Ağız alışkanlığı. Burada da yok. Buraya baktık.
En son buraya baktığımızda 7.62 tabancayı da alalım. Oha. Niye 150 tane gösteriyor oğlum? 60 tane var. Oyun mu delirdi lan? Bot mu? Bu arada arkadaşlar onun lootunu alabilirim. Loot alacağım yerin içinde. Botçuk musunuz siz? Ya şunu lan niye onu öldürüyorsun lan? Hıyar. Neyse alabilirim ki bunların lootunu. Scar çıktı. Scar'ı tabii ki alacağım da. Şöyle yapalım. Arbalet yerine yani. <laughs> Mermi alalım. Şunu alalım. Bu kadar yeterli. 90 tane mi? Abi şu arbaleti al, şunu atalım arbalet mermisine. Şimdi bir dakika ya, ben nereye lootladım? Şuraya lootladım. Buraya lootlayacaktım. Adam gördüm. Buraya lootlayayım. Güzel. Al. Al. Para. Sargı bezi. Bir şey yok daha burada. Çıktık, hemen bu eve geliyoruz. Lootum şu anda kötü. İyi diyemem, kötü. Pompalı oynamak istemiyorum. Uzatılmış güzel. Bir üste daha çıkalım. Seviye 2 çanta var zaten. Muhafız kalkan. Bunlar zaten alabiliyoruz arkadaşlar. Serbest bunlar. Canım azalmasın diye yaptım. Elimden çıksın şu. Ha, bot mu? Bot diye bir gördüm sanki. Görmemişim. Çok fazla çıktı şey ya. Neydi onun adı? 0.45 de biri sıktı. Adam gibiydi. Şu mu? Değilmiş de. Biz buraya girdik değil mi arkadaşlar? Son iki ev. Bana sıkıyor lan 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 lan. Nereden sıkıyor ya?
Oho, oho, uzun mermileri var lan şunlar. Şöyle bunları alayım. 25 mermiyi de al. Sarı bezini de al. O adam buraya gelirse ben Uzi ile alırım onu. Aa, kim öldürdü Skibidi tuvaleti? Hayır. O benim canımdı arkadaşlar. Lazer de almayacağım. Mermi çantada yer yok. 67 o zaman bunu at. 30 mermi buradan aldım. Aldım mı almadım mı lan? Heh, aldım şimdi. Başka lazerle şunu değiştir. Ay, tabanca atabilirim bu arada. Ama 5.56'm yok. O sıkıntı. Bitti. Loot'um bu. Güzel yeni bir yelek geldi. Yelek 1, kask 2. Yelek de yok. Yandık. Arkadaşlar alan bu içeride değil mi? Sıfır ya. Bota mı öldü o? Ay. UMP'ye geçebilirim. Buraya baktığımızda burada da bize Scar mermisi veriyor. At bakayım şunları. 180 tane, tamam. Buradan da güzel bir verirsen. Ver. Ver. Ver ya, ver ya. Ne atayım, 4x at. Attım 4'ü, ver. Çok iyi. Allah, direkt Scar attım lan, dur. Scar alsana ya. Lazer nişangahını atacaktım. Arkadaşlar, loot'um bitti. Hızlı bir şekilde arabayla market yapıyoruz. Ve lootumuz bitiyor.
En yakın market Pochinki'de. Pochinki'ye dalmayacağız tabii ki. Risk atayım mı? Atıyorum. Risk atmayacağım da ne yapacağım? Bir de oradan sıkıyorlar bak. Gidiyoruz. Allah yolumuzu açık eylesin. Hadi bakalım. Bu sefer yeneceğim arkadaşlar. Bu sefer yeneceğim. Geliyorum market. <laughs> Pochinki'de yemem. Markete gidiyorum. Aba bana mı sıkıyorlar? Abo. Abo. Abo bana sıktılar. Abo. Basacağım ben. Abo. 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 Buralar çok dolu. Lan oğlum bana sıkmayın lan. Abo. Lan oğlum çarpıyorum bir de. Abo. Abo. Öldürdünüz la beni. Abi boost'u boş ver şu anda. Ne alacağım ki? Yelek 2 giydim. 9 liraya. Ya Arda sen niye sıkıyorsun? Bir tık tık daha mı yapsam? Bir tık tık daha. Çantamda yer mi yok? Ben ne bileyim, bunu tak, bunu at. Bunu değil, bir tane bundan bas. Aa, ölmeyeceğim. Çok korkuyorum öleceğim diye şu anda. Al, alamıyorum. Bir tane daha bas. Lan balonla geldiler. Şu mermilerimi alıp gideceğim, tamam. Mermilerimi alıp gitmek istiyorum. Yapışkan bombayı attım. Gelin artık, aferin. Lan Allah. Abi nasıl ya? Nasıl ölmüyor ya? Abi nasıl ya? Lan eşek. Ya abi. Kaybol. Arkadaşlar bu böyle bitmeyecek tabii ki de. O zaman bir tane wow atalım. Öyle bitirelim. Ya ama of. Pochinki'ye gelmeyecektim ya.
Aa, vurdum da biliyor musunuz arkadaşlar? Vurdum ya. Gel be of. 1 vs 1. Atalım bakalım. Bir de bir kere wow çekelim. Ama ya arkadaşlar, yorumları yazın bakın. Ben adamı kaç kere vurdum. Ya konuşmak istemiyorum bu konuda. Neyse. Arkadaşlar yorumları yazın. Bir dahaki challenge'ımız ne olsun? Lütfen yorumları yazın. Challenge'ımız ne olsun? Yorumları bekliyorum. Bol bol like atmayı unutmayın. Wow açıldı. Arkadaşlar ben vicdansız biri değilim. Arkadaş daha girmedi herhalde. Hareket ettiğinde başlarız. Biz o ara ne yapalım? Arkadaşlar hile yok bu arada, görüyorsunuz. Başladı. Evet, başladık arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum toplu PUBG istiyorsunuz arkadaşlarımla. Atacağım inşallah. Allah. Abi şu var ya, bu AK'ye ben nefret ya. Uzaktan çok kötü, yakından Allah. Ben de ona birazcık vurdum. Aç kapıyı. Buradan çıkarmış gibi yap. Nereye geliyorsun? Nereye? Nereye? Aldım şunu. Neredesin? Aha, oradan geçti. Vuramadım. Abi benden çok kötü bir sprey geldi. Lazerle yapamadık. Tamam, şimdi kafanı çıkar alayım. Çıkar hadi kafayı. Nasıl ölmedi? Oha! Arkadaşlar nasıl ölmedi o? Ha? Yat aşağı hadi bakalım. Scar'ı ben severim. Scar'ı severiz. Scar'ı severiz. Kapısını kırdım. Yatayım mı arkadaşlar? Yatayım mı? Çünkü tak yattım vallahi yattım. Yatma taktiğini bilmiyor. Çok kısa sürürse bir el daha atarım. Atladı yine yukarı. Çıksın ben takayım. Oğlum bana gözükme lan. Oğlum. Bak lan. Bak. Hadi. Yemiyor mu baksana. Hop mermi bitti ama sakiniz.
Oo, güzel vurdu, güzel vurdu. Headshot attı, çok güzel vurdu. Tam mermisi bitmişken. Tam mermisi bitmişken aldım. Hadi bakayım. Sizin için arkadaşlar. Bot, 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 bot. Oha oğlum, hiçbiri nasıl değmedi onun? Kaskım yok artık. <clears throat> Kaskım yok lan senin yüzünden. Aa, o yüzden kötü vuruyor. Öl artık lan. Aa! Hayda bu. Ben bu çatıdan seni buraya yaklaştırmayacağım. Noob gel lan. Haha. O Uzi mi? Yandın kardeş. Uzi bendeyse yandın. Yandın kardeş. Abi. Niye zıplıyorsun? Ben niye zıpladım? Ne oldu? Ne oldu? Oyna lan. Ya ne? Niye zıpladı arkadaş? E kanka, ne oldu? Niye zıpladın? Niye zıpladın? Niye? Sesini açsan oğlum. Ya bir yürü git, spamı ne ya? Mala bak ya. Al. Evet. Arkadaşlar, yani ben ne yapabilirim? Zıpladı, bir şey yaptı da yok. Hıyar. Hop, şuna bak lan sen. Hıyara bak lan. Oğlum, seni bir de buraya yaklaştıranı var ya. Atla lan. Hıyarsın var ya sen. Al lan. Al lan. Al. Al. Yedirdim mi? Aldın mı?
Geldi ya pompalı kafana gel. Şuradan mı çıkacağım? Gelsene lan. Koyluk yap. Oh! This is pompalı. Ağlama lan ağlama. Bir kill alabildin, ağlama velet. Kafana yiyeceksin ha. Bekle bekle velet. Bot veleti. Bot veleti. Yemezler koçum. Lan Spy'e bak, yine kaçtı. Bot veleti. Yeah. Ulan böyle zıplamak lazım ki. Dedum dedum Allah. İyi vurdu. Ama ben daha iyi vurdum. Spalık niye yapıyorsun lan? Niye oraya çıkıyorsun lan? Cana bak. 15'e 2. Bu oyunda ağlamayacaksın. Allahümme tessele. Hop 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 hop. Da ben niye bu kadar sektirdim? Niye anlamadım. Ağladı, ağladı. Şu anda ağlıyorsun. Ama ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Abine örnek alacaksın. Ağlarsan olmaz demişler. Arkadaşlar, Erangel'de yenildiğime sanın bunu. Hadi bakayım. Erangel'de yenildiğime sayın. Buradayım. Nereye bakıyorsun lan, buradayım. Namıdı namban namıdı namban samsak göbeci. Gümbüdü gümbam gümbüdü gümbam ede göbeci. Lan hıyar. Abo. Durun beyler. Bu pompalı sıkıntı he. Çık düşmedi, çok iyi. Oğlum ne oluyor lan bana? Bismillah. Nerede bu? Allah, çatıma çıkmış. Abi vurdum vurdum. Abi hayran. Lan onu kapatınca göremediğini mi sanıyorsun? Hıyar. Kaçtı. Geldim.
Al bakayım, hadi bakayım. P90'a geçtim. P90'a geçtim. Yen beni. Geldim lan. Ama adam iyi vurdu yine ben P90'ıma. Body. Body. Body yedi, kafası karıştı birazcık. Bunu da yeseydi, bunu da yeseydi. Neyse. Ben hala çatıya aldım mı çatıyı? Bakayım. Tamam, o da çatıda. Aha. O niye çatıya çıktı? Oğlum karım var, karı. Kar 98'im var. Ama adam açıldı gibi. He. Aa, nasıl kaçtı o ya? Nanay. <laughs> Dön dön. Çok özgüven patlaması yaşamış bir aralar. Çok dalaşıyor bana. Gel lan gel. Gel lan gel. Çıkarsana lan kafayı. Bak bak. Hıyar. Yemedi değil mi lan? Abi. Ne bakıyorsun lan oradan? Ne bakıyorsun ne? Görmediğimi falan mı sanıyorsun lan? Hıyar. Hadi bakayım. Bu adam herhalde yakın oynuyor biliyor. Nasıl ya? Bir canı. Canı bir ya. Kur'an'ıma canı bir. Yattı bir de bak. Hıyar, kalkmayacağım mı? 5 dakika sonra kalkıyorsun lan. Allah Allah. Bu mahalleler boy boy. Ben seni yenerim böyle ha. Şu bir. Bu sefer ah. Bu sefer nasıl lan? Hı? Amiri. Amiri. Dır dır orada dır da sen hayatının şokunu yaşayacaksın. Size bunda iyi olduğumu söylemiş miydim? Söylememiştim galiba. Söyleyeyim de ben füzelerde iyiyim yani, çok iyiyim. Dıt dırırıt dıt anona. Pusacağım. Taçtı. Taçtı taçtı.
Hop. Şimdi gel bakayım. Abi ya. Baba. Dur dur dur, can bastım hafif. Hafif can. Hafif can gel. Hafif can gel. Can geldi mi? Geldi. Hop. Buradan şimdi 3 saniye sonra geleceğim. Can fullledi. Can fullledi. Can fullledi. Mermisi bitti. Hadi. Ah. Her seferinde aynısı ya. Bam on online. Dünün dünün birliği. Abi nasıl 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 nasıl? Allah. Yanlış yaptım. Zıplamaya bastım, sonra yapacaktım da. Aa, yine aynı şey yaptım. Sen şimdi bitti. Şunun doğmasını bekliyorum ki o vurduğunda evet, geliyorum lan. Geldim lan. Geldim lan. Lan oğlum sen ne zannediyorsun lan kendini? Abi nasıl ölmüyorsun? Pompalıdı ya. Öl ama ya. Haydi bakayım. Ağlamayacaksın. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bir kere daha atardım ama video çok uzadı. O yüzden kendinize iyi bakın. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.